De kibarlığı, yerinde yaparız sevgiyi saygıyı. Alem ne derse desin gönlümüze saklarız sevdamızı. Tarz giyinip tiki olmasak da, pantolonu düşürüp küpe takmasak da, saçlarımızı şekil şükül yapmasak da Allah'ın verdiği güzelliğimiz var. Her önümüze gelene iş koymayız, her kızın gururuyla oynamayız. Kusura bakmayın kızlar, bizi sevmeniz için gevşek olamayız. Yok yakışıklıymış, tikiymiş, şekli şemali yerindeymiş. Ne fark eder ki kızım, gevşeklik onların kanına işlemiş. Evet, alemin gözünde serseriyiz, kolları kesik paçalı gençleriz ama biz gevşek değiliz, sevdik mi Allah'ına kadar severiz. Gidene dur demeyiz, ardından sessizce ağlarız. Biz gevşek değiliz, gençliğimizi uğrunda harcarız. Duvarlarda sevdiğimizin ismi, sevdiğimize bağlarız kalbimizi. Biz gevşek değiliz kızım, kanımızla yazarız sevgimizi. Küpeyi takmış tam bir züppe, bizim dilimize derler böylesine ibne. Kızlar da tam tersine, hasta olurlar böyle gevşeklere. Tarz giyinip tikim olalım, pantolonu düşürüp küpe mi takalım? Ya kızlar, bizi sevmeniz için illa ibne mi olalım?